Arkadan adam gelmiyor değil mi? Kaç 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 kaç. Orada zorlama, orada kapışmaya girme.
Tamam.
Geri çekil.
Dur ok atacağım, ok atacağım.
Okun varsa at.
Abi yandım amına.
Kanka.
Kanka. Kanka kaç kaç kaç.
RuLingGame'ler şöyle bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar o çok istediğiniz challenge'lara başlıyorum. Bugün arkadaşlar Naked Challenge'la başlangıç yapacağız yani. Umarım kazanırız, bakalım ne olacak yani. Bugün de yanımda Kadir var. Hoş geldin kanka.
Taş çıktı.
Helal, Rampage at abi. Neredesin sen?
Tamam.
Neredesin? Kanka.
İçeri gidiyorum. Kanka gördüm seni. Arkandan arkandan.
Tamam, gel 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 gel.
Yapıyorum da var.
Bu arada arkadaşlar ilk saniye dediğim gibi videoyu mutlaka mutlaka beğenmeyi unutmayın. Daha fazla challenge için kanka adam saldırıyor bana.
Arkanda adam var. Arkanda adam var, kaç.
Aynen gördüm. Ve hani normalde tek başıma yapacaktım arkadaşlar ama Kadir'le konuşuyorduk. Kadir'i de alayım dedim yani. Abi bana niye vuruyorsun ya?
Ha pardon lan, disguise olmuşsun.
Allah Allah.
Disguise olmuşsun oğlum.
Tamam kanka, tamam, sakin ol. Hop, armor'ı çıkartalım. Gel şu adamları aç bakalım.
Chest var, chest var. Ha.
Adam gel gel, clean up olayı mı var şurada? Gel gel şu adamı öldürelim. Öldürürüz onu. Yani normalde işte arkadaşlar tek başıma çekecektim. Kadir'le konuşuyorduk. Kadir'le çekeyim dedim yani. Bir sıkıntı olmuyor bu arada. Hani iki kişi de bu challenge'ları yapabiliyorsunuz eğer Kadir de kurallara uyarsa. Bilmeyenler için yine de bir söyleyeyim dedim.
Gel gel. Chest açalım istiyorsan.
Aynen kanka, bir giriş yaptık yani.
Defansif oynayalım.
Ya sen rahat ol kanka. Golden Baltayla tüm oyunu keserim ben ya. Şaka yaptım.
Golden balta ne abi?
Hop, adam var şurada, gel onu öldürelim. Abi taş kılıcın falan var mı bana?
Yok bana var, dur şurada çık.
Gel gel şu adamları keselim.
Dur dur Gitme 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 gitme. Tier 2 var, dur. Aa şey çıktı, bir şey çıktı.
Kanka adamı arkalayacağım kanka ben.
Kanka gitme. Kanka.
Gel kanka, buslasana beni. Ah be kanka, gel sen almıştık ikisini de. İkisini de arkaladım. Buslasana beni.
Kanka şu geliyor bana, şu geliyor. Oltası var.
Tamam, ona geliyorum ben, ona geliyorum.
Kanka öldürür öldürür.
Sen misin o? Kanka senin de ismin değişiyor arada sırada.
Abi
Çekil sen, çekil.
kanka bir tane daha adam atladı bak. Türk atladı.
Tamam kanka, kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Kaçıyorum ben.
Kaçtın gittin bıraktın beni. <laughs> Yürü yürü gidelim.
Gel gel.
Şu an arkadaşlar dalmak sıkıntılı yani abi.
Kardeşim sen, o da sıkıntılı bir insan ya.
Yardır.
Can nasıl gap at.
<laughs> İyi canım şu anda suya atla ya, bunu ancak suda alırız, suya atla. Çekil kanka şimdi.
Abi bu Türk mü? Bence Türk yani. Bilerek target atıyor şu an bize.
Yok kanka ya. Değil. Ben adama sataştım ya, sinirlendi. Kanka bir de iki kişiyiz. Golden Apple ye. Suya atla tekrar ya, bunu sudan da başka alamayız. Kanka ne yaptın kanka? Kanka. Çekil, kaç kaç kaç.
Kanka bir kalp. Bayağı vurdum bayağı vurdum. Bir kalbim var.
Golden Apple yedi ya abi. Buslama buslama.
Kaç kaç.
Arkadaşlar zorlu, baya baya zorlu şu an. Abi Golden Sword'um var, oltam var, başka bir şeyim yok. Bu da ayıp bir şey ya.
Ha, şu da ok atacak. Ok atıyor.
Ölme ölme, dur şunu keseceğim.
Ok atıyor.
Ölme kanka, kesiyorum ben bunu, busla beni.
Kanka ok atıyor, nasıl musun?
Çık çık çık, karaya çık hemen, çık. Kaç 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 kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Takip et kanka beni, ok atma adama ya, şu an dinlenelim biraz. Abi kılıç bulmamız lazım, gel. Çünkü Golden Sword'la almaz arkadaşlar, kırılacak falan yani.
Öldürdün mü adamı?
Öldürdüm öldürdüm. Ya adam, diğer adam kase attı ya okla.
Geliyor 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 geliyor.
Kanka tam takip et ya. Çok çatışmaya girmeyecek dedik. Girdik abi, Allah rızası için bir taş kılıç, FNS, ok falan çıksın yani. Naked Challenge'de Golden Sword'la olması bayağı bir zor açıkçası. 7 kişi kalmış bu arada ya. Başarabiliriz kanka bunu. Hadi. Hadi başaracağız. Dediğim gibi arkadaşlar bu challenge'in devamları gelecek yani. O Kadir'li olsun olması. Kanka adam geldi bak arkandan başka. Çok geride kalma. Çekil. Tamam, bunları zorlama ya şu an. Gel gel kaç.
Abi ok atıyor ya.
Ölme ölme. Canın az.
Çok az canım var, çok az canım var, çok az canım var. Kaç abi kaç, çok az.
Yardır yardır. Hiç bekleme.
Onlardan arkasından adam geldi. Kaç kaç kaç.
Tamamdır.
Uzaklaş, kaç kaç. Kanka kaçsana. Neyine güveniyorsun abi?
Dur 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 dur. Kendine güveniyorum. Sakin ol. Alacağım bu adam var ya, aslında zorsam vardım. Neyse zorlama artık, tamam çekil. Geçti artık kanka iş. Takip et. Defansif oynuyoruz arkadaşlar çünkü yani Naked Challenge yapmanız için de adam kesmek için böyle full iron set, FNS, ok falan lazım yani kanka.
Bir anda sağında karşına çıkabilir, sağdan çıkabilir.
Bizde ne ok var ne FNS var, Golden Sword'da olta var.
Chest plugin'i çok kötü ki. Chest plugin'i kötü abi.
Abi harbiden inanılır gibi değil ya. MCS'de mesela daha rahat yapılırdı. Aa, taş kılıç çıktı. Çünkü şey var abi. Hani iyi şeyler çıkıyor chest'ten. Bayağı okun oluyor. FNS'in falan çıkıyor. Daha rahat olurdu. Burada birazcık daha zorlu açıkçası arkadaşlar ama başaracağımızı planlıyorum yani ben. Hadi bakalım. Kanka birimiz bu yolda ölecek deathmatch'te. Hani kendini feda edecek. Belki de.
Aynen.
Bu ben de olabilirim, sen de olabilirsin ama yani birimiz kazanacak kanka.
Solda da adam var, solda da adam var, sağda da adam var. Kanka adam var solda, ok atıyor.
Geri çekil, geri çekil kanka. Geri çekil. Abi adamların da okuma maşallah bol. Gel lan bana gel.
Geliyor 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 arkamızda.
Tamam, alalım onu, dağlara çıkalım, öldürelim onu. Ok atma şu an, okunu kullanma.
Geliyor. Bir tane okum vardı zaten uzaklaştırmak için.
Tamamdır. Gel kanka şurada bekle, shift'e bas. Geliyor mu adam?
Yok.
Abi.
Kanmıyorlar daha.
Orada. Aa, orada iki kişi var çünkü.
İki kişi var.
Kanka bunların birinin 3 kişi var hatta. Bu kapışmaya girersek arkadaşlar hani sağ çıkamayız.
Üç kişi bekle kanka. Bekle kanka, gitme gitme gitme. Soldan geliyorlar, gitme. Gitme gitme. Bak soldan geliyorlar.
Kanka gördüm gördüm, sakin ol.
Evin solundan geliyorlar abi.
Kanka sakin ol, gördüm. Heyecanlandırıyor beni ya manyak çocuk. Gel izleyelim bunları ya. Bunlardan birini kesip kaçmayacağız kanka veya birbirlere savaştıracağız. Bak şu karşıya geçirtmeyelim şunları. Aa gel gel, kapışıyorlar gel.
Kanka ölürüz.
Gel, öldürdü birini.
Allah ölürüz.
Ok atıyorum, bekle önce.
Tamam.
Hiç atamadım abi. Aa birazcık daha varmış. Bir tane atabildim. Arkadan adam gelmiyor değil mi? Kaç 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 kaç. Orada zorlama, orada kapışmaya girme.
Tamam.
Geri çekil.
Dur ok atacağım, ok atacağım.
Okum varsa at.
Abi yandım. Amına.
Kanka.
Kanka. Kanka kaç kaç kaç, zorlama. Kaç, çıktım çık.
Kaç? 1,5 kalp. Aldın mı?
Yes.
Aldın mı?
Öldürdüm öldürdüm.
Helal. Helal.
Itemlar.
Kendim veda ediyordum senin için ha. Deathmatch başlıyor. 1,5 kalbim kaldı arkadaşlar. Adam bir iron kılıçlar 8,5 kalbimi aldı lan neredeyse.
Kanka al FNS, olta. Ya, Iron kılıç, Iron kılıç attım.
At.
Ok. Okum yok. Cobweb attım.
Tamam.
FNS atıyorum.
At kanka.
Ah.
Ben bir tane daha yapabilirim istiyorsan. Bir tane ok attın lan. Ha, okun yok, sen atmadın lan yani.
Abi ne yapayım?
Arkadaşlar deathmatch'e kaldık.
Ne yapacağız?
Kanka full defansif oynuyor şu an. Adamlara oltala şey yap yani.
Abi onlar bence kapıştıralım onları.
Aynen kapıştıracaklar, yoksa diğer türlü tek atarlar zaten de benim de canım az ayrıyetten. Full kaç yani, şu an hiçbir kapışmaya girmem. Gel kanka beraber duralım.
Gel gel.
Ok falan atmasına da izin verme.
Abi bize
Ok falan atmasına da izin verme. Tek yeriz yani.
gel, bloğun arkasına geç. Bak büyük blok.
Bize geliyor kanka.
Kanka ayıp ya.
Takım mı bunlar?
Abi yuh artık ya.
Yok yok, takım değil. Abi diğer Arset bile dalmıyor ya. Yazıklar olsun. Şuna bir ok atarsam bir tane atamadım. Kanka bunu ortada bırakalım ya.
Kaç.
Gel ortaya bir sahip alalım.
Direkt atarsa. Kanka öbürü ok atıyor bize. Kaç bak çok kapışıyorlar, kaç kaç.
Arkalayacak onu. Kanka sakin ol ya. Sakin ol kanka, sakin ol, dur ya. Biliyorum, tamam ben de giriyorum.
Kaç sana oğlum.
Kanka Allah rızası için sakin ol.
Oğlum ok yedim senin yüzünden. 6 kalbim kaldı. Kaç.
Abi ben rahatım kanka, sen şey yapma ya. Beni düşünme. Kendin şey yap yani, ayarla, ben de kendim ayarlamaya çalışacağım. Kazanacağız ya bunu inşallah.
Kapışıyorlardı senin yüzünden, adam sana döndü ya.
Yok kanka kavuşmadı, ok atıyordu ona ya. Yanlış gördün ya, bir dakika. Tamam. Abi bunlar da ayıp ama ya. Adam ok yapıyor, dur birazcık saldıracağım.
Saldırma kaç. Kaç keser. Bak diğeri de ok atıyor.
Tamamdır abi.
Diğeri ok atıyor kaç.
İkisi, şu an ikisi de bize saldırıyor ya yalnız. Ona da ayrıyetten bayağı bir sinir oldum.
Geldi geldi geldi. Kaç abi, ortaya bırakacaklar.
Kanka tamam kaçtım ben abi, sen sakin ol.
Abi.
Sen ortada kaldın abi bana kaç diye diye.
Geliyor. Rush.
Ben bunu almaya çalışacağım artık, yapacak bir şey yok.
Üstüme rushlıyor bu.
Tamam ben de bunu almaya çalışıyorum.
Yanmış. Öbürü yanıyor. Öbürü de yanıyor.
Ben yaktım kanka ama ben öleceğim. Sıkıştırın oradan birazcık canım fazlaysa. Çekil.
Öldü. Vur.
Öldürdüm.
Tamam. Kaç kaç kaç.
Okla.
Kaç. Canımı çok.
Kaç şu an.
3,5 kalbim var. 3.
Benim de az. Kaç. Oklayacağım onu birazcık.
Okla okla.
Bir.
Kaç.
İkinci olmadı.
Yanma yanma, sakın yanma. Sakın yanma. Kaç kaç geldi. Videonun yarısı kaç kaç la.
Kanka harbiden sen çok heyecan yaptın şu an ya. Gözünü seveyim.
Kanka çünkü Türkiye'de büyük yani.
Sakin ol. Yok lan ne ki.
Hele Bedlion da yani.
Kanka ok yapıyorum. Koru. Ok yaparsam alırım bu adamı inşallah.
Tamam koruyorum.
12 tane okum var.
Geliyor geliyor.
Çekil.
Kaç. Helal kaç.
Saldır kanka saldır. <laughs> Helal lan GG be.
Yes. Yes.
<laughs> <laughs> GG be arkadaşlar. Yalnız efsane takım çalışması olmadı mı ya?
İşte bu. Beyler, bir şeyden bahsedeceğim. Bu video özel bir like atmanızı istiyoruz. Çünkü uzun zamandır biz de bu kadar bu oyunu oynarken heyecanlanmadık bak.
Aynen.
Ciddi söylüyorum, çok heyecanlandım. Ve videonun yarısı kaç kanka veren oldu ama bazı kulağını şey yaptık ama daha önceki denemelerimizde bizi kesen Türkler vardı. Ve dalga geçiyorlardı bizde yani. Biz de Naked Challenge yaptığımızı bilmiyorlar. Bilmiyorlardı. Onlara da buradan selam olsun yani.
Yani gençler orada bayağı bir harbiden güzel takım çalışması da kestik kanka. Ben şey sandım ya. Hani alamazsın diye düşündüm kanka. Çekil dedim, ok atacaktım. Aldın, helal olsun yani. Yani adam şoka uğradı kanka. Ben yakıyorum. Bana geliyor. Sen oradan saldırdın falan. Bayağı güzel takım çalışması yaptık. Kestik yani. Aa, ikimiz kaldık lan. Yapma kanka.
Kesileyim mi kanka? Hadi senin için kesileyim bilerek.
Kanka dur ya, kapışalım istiyorsan. Bir dakika, canım az şu an. Kaç canım var senin şu an?
Ha, damage çalıyorum abi bu arada.
Tamam gola ya, benim canım çok az ama olsun. Abi tek yedim lan.
<laughs> Abi efsane bölümdü ya.
<laughs> Neyse, canım azdı kanka, tek attın ya. Bu videonun da arkadaşlar o zaman sonuna gelelim. Güzel bir naked challenge yaptık, başardık yani. Dediğim gibi challenge'lara geri dönüyorum. Başka da diyeceğim bir şey yok. Özel bir like patlaması istiyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.